Seren Serengil ve Mustafa Rahman Tohma ayrılığının nedeni ihanet mi? Seren Serengil yaklaşık 3 yıldır aşk yaşadığı Mustafa Rahman Tohma'dan ayrıldığını duyurdu. Sosyal medya sayfasından peş peşe paylaşım yapan Seren Serengil'in ihanete uğradığı magazin kulislerinden konuşulanlar arasında. Özel hayatında bir türlü aradığı mutluluğu bulamayan Seren Serengil, Mustafa Rahman Tohma ile ilişkisini noktaladı. 2021'de sevgilisinin evlilik teklifine "evet" yanıtını veren Serengil, ayrıldıklarını duyurdu. Seren Serengil yaptığı açıklamada, "Gördüğüm lüzum üzerine Mustafa Rahman Tohma ile olan ilişkimi bitirme kararı almış bulunuyorum. Kendisine bundan sonraki hayatında mutluluklar dilerim," ifadelerini kullandı. İlişkisini bitirmeden hemen önce Instagram hesabından, "İki çocuğun var, evlisin ahlaksız," paylaşımı yapan Serengil'in bu mesajı, aldatıldı mı, sorularını akıllara getirdi. Kahramanmaraş merkezli depremlerde annesini kaybeden Mustafa Rahman Tohma'nın dün yaptığı paylaşım ise dikkat çekti: "Anne, beni anlayan yok. Omzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne." Seren Serengil ilk evliliğini 2000 yılında Ozan Kaçmaz ile yapmıştı. Ancak çift 2 yıl sonra boşanmıştı. Serengil, aynı yıl şarkıcı Cengiz İmren ile sürpriz bir şekilde nikah masasına oturmuştu. Ancak Serengil'in bu evliliği de 3 yıl sonra sona erdi. Seren Serengil, 2006 ila 2010 yılları arasında ise Musa Aytun ile evlilik yaşadı.